Göstereyim arkadaşlar, bugün pikniğe gidiyoruz. Kıyafetim bu şekilde. Durun şeyimi göstermeye çalıştım. Altım bu şekilde. Siyah. Ve ım, burada toka var. Tokamı buraya saçımı bağlamayacağım. Orada belki bağlarım. Şimdi ilk bir dakika. Şimdi ilk sizlerle birlikte hey, yüz fısfısımızı sıkalım. Bir dakika arkadaşlar. Fıs fıs gözüme geldi, yanıyor. Tamam geçti. <laughs> Abartmayalım. Bunu genellikle yanaklara sıkıyorduk ama ben yüzümü sıktım. Yanağım hiç gelmedi. Aman tanrım. Genellikle yüz krem. Yani yüz fısfısı. Ama ben daha demin yüzümün her tarafını sıktım. Saç gözüme falan geldi. Saçımı en son tararım. Ve güneş kremi. Bu niye hala burada bilmiyorum. Amanın çok geldi. Kardeşim gider misin? Diğerleri de vücuduma. Yüzüme bakın. Çok güzel kokuyor bu arada. Abi bu ne? Çok güzel. Neyse şimdi yüzümü sürelim. Şimdi kaldırayım o sırada. Bakayım nereler kalmış. Bırak kalmış. Arkadaşlar bu video kısaca hazırlık videosu denilebilir. Piknik için hazırlanıyorum. Çok güzel kokuyor ya. Hmm. Şimdi parfüme geçelim.
Parfüm de mis gibi kokuyor. Bir dakika, aynaya bakacağım. Saçımın bir tarafı var. Çünkü buradan tam gözükmüyor ya. Bakın arkadaşlar, pikniğe hazırlıklar ne kadar zor. Benim her zaman okula giderken de aynısıyım. Her zaman bu şeyleri şey yapıyorum. Ve son olarak parlatıcı. Böyle bu ruj değil, parlatıcı. Sadece. <laughs> Çilekli. Bugün parlamak istiyorum. Bir dakika. Bir daha bakayım. Belki başka atladığımız bir şey vardır. Bu benim makyaj kutum. Bir toka. Birer tane daha toka. Bir saat ve bir şey, bir tane daha toka. Bir oje. <laughs> Bir daha, bir tane daha oje. Birer tane toka ve bilezik birleşik. Bir tane daha oje. Arkadaşlar bu, bu ojelerin hepsi benim. Başka takabileceğimiz bir şey arıyorum. Ve bir tane daha oje. <laughs> Bunu da alsam ya? Yok. Almayayım. Aa, bunu takabilirsem alırım. Olmadı ya. Bu ne? Acaba bilezik olarak şunu mu taksam? Şunu. Bence de bunu takayım. Abi çok süslü oldum. Bu ne? Ne bulursam takıyorum. Canlı yayın açabilsem anket de yapacağım arkadaşlar ama sizin için.
Ojeleri unutup giden ben. Arkadaşlar şu ojelerin devasına bakın. Bu kadar ojeyi gerçekten küçük bir şeyin içine koymak. Madem süslü olduk, tam süslü olalım. Böyle arkadaşlar bunların hepsini dolabımdan alıyorum. Dolabım burada. Burası değil tabii ki. Şey, kıyafet giydiğim yer de bura. Ya bura benim odam kısaca. Bilirsiniz. Bunu takmayacağım ya, bu kayıyor. Bir an çekmiyor sandım. Bu da çok mu süslü oldu? Yok, gayet iyiyim. Görüşürüz.